Teşekkür ederim Sayın Başkan. Ee, sayın milletvekillerim, sevgili bürokrasiden gelen dostlar, sevgili başkan.
Yayın yaptınız mı şeyden Çetin Bey? Yoksa
Ön, öncelikle e, Çetin Başkan'dan sonra söz almak beni mutlu etti. Çünkü aynı kafada, aynı mantıkta insanlarız. Ben de hem iş sektöründen hem sanayi sektöründen gelen bir arkadaşınızım. Buradaki masa etrafında oturanların çoğu da iş dünyasından gelen arkadaşlar. Biz e, iş dünyası kendimize özel çalışmayı çok severiz. Ve hiçbir zaman için şirketlerimizde herhangi bir e, dışarıdan gelen, bize müdahale eden insanlara e, imkan tanımayız. Bu hepimizde iş dünyasında çalışanlarda böyledir. Ancak danışmanlık olaraktan hizmet aldığımız değişik şirketler vardır. O danışmanlık aldığımız şirketlerden de bilgileri alaraktan işletmemizde bizim istediğimiz doğrultuda hareket etme kabiliyetini uygularız. Bu böyledir. Bu masa etrafında hiç kimse buna itiraz edemez.
Ekonominin kuralı.
Kuralı bu. Ne güzel Fuat Bey. Heh. Ondan dolayı da, ondan dolayı da burada sanayicimizin, ihracatçımızın ve ithalatçımızın sorunu şu. Son dönemde bunu e, organize sanayi bölgelerinde de hükümet yaptı. Valilere oranın yönetim kurulu başkanlığını, ilçelerdeki organize sanayi bölgelerine oranın yönetim kurulu başkanlığını kaymakamlığa atadı. Bir kaymakam görevli, bir vali bizden iyi mi bilecek organize sanayinin çalışmasını veya işletmesini? Bizden iyi mi bilecek?
O kuruluncaya kadar ama.
Yani hayır, devam ediyor. O devam ediyor. Organize kurulduktan sonra da devam ediyor. Bunlar, bunlar, bunlar çok önemli e, noktalardır.
Bizde yok mu?
Bizler için çok önemli nokta. Bizi geriye çekersiniz. Burada da şu anda TİM'i tartışıyoruz. Temin de e, Çetin Başkan'ın dediğine harfiyen katılıyorum, notlarımda var. Sayın İsmail Başkan. Biz tür, e, ihracatçı birliklerimizi hiçbir zaman için genel sekreter atamasını hükümetten beklemeyiz. Biz buluruz ve atarız. Ve bu maddeyi mutlak ve mutlak itirazla çıkartmanız lazım. Bunu kabul edemezsiniz. Siz bizim temsilcimizsiniz. Biz bunu kabul etmiyoruz. Bir milletvekili olaraktan da buradaki bizim Cumhuriyet Halk Partisi arkadaşlar kabul etmiyoruz bunu. Bunu bir kere bir kenara koyun. İkincisi, eğer hakikaten biz buna yetenekli ve buna sahip değilsek, bir genel sekreter bulamıyorsak da o zaman o koltukları da biz boşaltalım. Oraya bulacak arkadaşlarımızı seçip getirelim.
Yani bu çok önemli bir nokta ve ben de zinhar kabul etmiyorum. İkincisi yedek akçe olayı. Yedek akçede zaten sanayicimiz de, ihracatçımız da, ithalatçımız da son dönemde dövizin istikrarsızlığından dolayı herkes kan ağlamakta. Sanayici canını işine takıyor. Karısının kolundaki bilezikleri çıkartıp satıyor. Sadece personelinin giderlerini karşılamak için. Altındaki arabaları satıyor. Elektrik giderlerini karşılamak için. Kiralık arabalarda dolaşıyor şu anda sanayici. Ve bu hükümetin bir başarısı değildir ihracat rakamlarının buraya çıkması.
Yok yok, dejenerasyon yaptınız orada.
Bu tümüyle, bu tümüyle sanayicinin başarısıdır.
Yatırım yapıyor.
İhracatçının başarısıdır bu. Hiçbir zaman için hükümet engeldir. Bakın size söyleyeyim, hükümet şu anda hele son süreçlerde engeldir. Ben sizi iki bin dörtlü iki bin yedili yıllara götüreyim. Burada benim, o zaman ben meclis üyesiydim, ticaret odasında da görevdeydim. Her gelen gemi İzmir Körfezi'ne bir fabrika kapattı. Neden? Çin'den ithalatı açtınız. Hiç sesiniz çıkmadı. Sonra farkına vardınız ki iki bin sekiz yılı geldi. Ya ne yapıyoruz biz? Fabrikalar kapandı. İstihdam yaratacak ortam kalmadı. Biz en iyisi bu kapıları kapatalım, ithalatı daraltalım dediniz. Bunu demediniz mi? Dört yıl. Her gemi, gelen gemi Çin'den fabrika kapattı arkadaşlar. Bu memleketi bu hale getirmek bizim hakkımız değil, haddimiz de değil. Sanayicimiz canhıraş, Türkiye Cumhuriyeti'nin vatandaşı olaraktan, vatanını severekten mücadele etmekte. Biz onlara engel olmamamız lazım. Biz TİM'in de önünü açmamız lazım. Türkiye Odalar Birliği'nin de önünü açmamız lazım. İnşallah önümüzdeki seçimlerde geleceğiz ve biz onlarla kol kola bu ihracatı sizin istediğiniz rakamların çok üstüne çıkartmak için mücadele edeceğiz. Şimdilik çok teşekkür ediyorum Sayın Başkan.